Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımlı soru bankamızın çözümlerini daha önceden kanalımızda yayınlamıştık. Yalnız birinci yazılıdan sonra çözümlere başlamıştık. Eksik kalan kısımlar vardı. Bu sene baştan o eksikleri tamamlayarak başlayacağız. Can Matematik olarak sekizinci sınıf öğrencilerine yardımcı olmaya çalışacağız. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Konumuz çarpanlar ve katlar. Pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanlarıyla başlayacağız. sekizinci sınıfta bu konular kolay ama bunlarla ilgili çıkan sorularda tabii dikkat etmeniz gereken yerler var. Ee, öncelikle verilen tanımla başlayalım. Bir doğal sayıyı kalansı olarak bölen tam sayılara o doğal sayının çarpanları ya da bölenleri denir. Örnek olarak altmış ile yetmiş beşin pozitif tam sayı çarpanlarını gördüğünüz gibi önce liste yöntemiyle sonra da gökkuşağı yöntemiyle bulmuş. Burada biz örneklerde daha net anlayacaksınız. Sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını bulacağız. Yani sayıları tam bölen pozitif tam sayıları bulacağız. Aşağıdaki pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını bulunuz demiş. otuzun pozitif tam sayı çarpanlarını bulurken hangi iki doğal sayıyı çarparak otuza ulaşabiliriz diyoruz. Ve bir ile otuzu çarptığımızda sonuç otuz olduğundan bir ve otuz otuzun çarpanlarındandır. Sonrasında iki çarpı on beş de otuzdur. üç çarpı on da otuz. beş çarpı altı da otuzdur. Dolayısıyla otuzun pozitif tam sayı çarpanları bir, iki, üç, beş, altı, on, on beş ve otuz sayılarıdır. Evet, kırka gelelim. kırkta da yine bir çarpı kırk, kırk, iki çarpı yirmi, kırk, dört çarpı on, kırk, beş çarpı sekiz, kırk. sekiz tane pozitif tam sayı çarpanı vardır. kırk ikiye gelelim. bir çarpı kırk iki, kırk iki, iki çarpı yirmi bir, kırk iki, üç çarpı on dört, kırk iki, altı çarpı yedi, kırk ikidir. kırk beşin pozitif tam sayı çarpanları ise bir çarpı kırk beş, kırk beş, üç çarpı on beş, kırk beş, beş çarpı dokuz, kırk beş. altı tane pozitif tam sayı çarpanı vardır. Evet, şimdi diğer sayıların da aynı şekilde pozitif tam sayı çarpanlarını bulmamızı istemiş. kırk sekizin pozitif tam sayı çarpanları bir çarpı kırk sekiz, kırk sekiz, iki çarpı yirmi dört, üç çarpı on altı, dört çarpı on iki, altı çarpı sekiz. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, on altı, yirmi dört ve kırk sekiz, kırk sekizin pozitif tam sayı çarpanlarıdır.
ellinin ise bir çarpı elli elli olduğu için bir ile elli, iki çarpı yirmi beş, iki ve yirmi beş ellinin pozitif tam sayı çarpanlarıdır. üç çarpanı yoktur, dört çarpanı yoktur. beş çarpı on ellinin çarpanlarıdır. elli dördün çarpanlarında bir çarpı elli dört elli dört, iki çarpı yirmi yedi elli dört, üç çarpanı var mıdır? Vardır. elli dört. üçe tam bölündüğü için üç çarpı on sekiz elli dört olduğundan üç ve on sekiz de elli dördün çarpanlarındandır. Sonrasında dört çarpanı yok, beş çarpanı yok, altı çarpı dokuz elli dört. altmış dördün çarpanları bir çarpı altmış dört, iki çarpı otuz iki, dört çarpı on altı, sekiz çarpı sekiz olarak yazılır. Burada altmış dördün pozitif tam sayı çarpanları bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki ve altmış dörttür. sekiz iki tane yazılmaz. Dolayısıyla pozitif tam sayı çarpanı kaç tanedir dediğinde yedi tanedir diyoruz. Evet, burada da yine pozitif tam sayı çarpanlarını bulmamızı istemiş. yetmiş ikinin pozitif tam sayı çarpanları bir çarpı yetmiş iki yetmiş iki, iki çarpı otuz altı, üç çarpı yirmi dört, dört çarpı on sekiz, beş çarpanı yok, altı çarpı on iki, yedi çarpanı yok, sekiz çarpı dokuz yetmiş iki. Bunlardır. seksenin bir çarpı seksen seksen, iki çarpı kırk, üç yok, dört çarpı yirmi, beş çarpı on altı, sekiz çarpı on olarak belirliyoruz. doksanın pozitif tam sayı çarpanlarında bir çarpı doksan doksan olduğu için bir ve doksan, iki çarpı kırk beş, üç çarpı otuz, dört çarpanı yok, beş çarpı on sekiz, altı çarpı on beş, sonra da dokuz çarpı on. Pozitif tam sayı çarpanları bir, iki, üç, beş, altı, dokuz, on, on beş, on sekiz, otuz, kırk beş ve doksandır. doksan altının ise bir çarpı doksan altı doksan altı, iki çarpı kırk sekiz doksan altı, üç çarpı otuz iki doksan altı, dört çarpanı var mı? Var. dört çarpı yirmi dört doksan altı, beş çarpanı yok, altı çarpı on altı doksan altı, yedi çarpanı, sekiz çarpanı, sekiz çarpanı var. sekiz çarpı on iki doksan altıdır.
İkinci çalışmamızda yüz yetmiş beş sayısının kendisi dışındaki pozitif tam sayı olan çarpanlarının toplamını bulunuz demiş. Evet, bir çarpı yüz yetmiş beş yüz yetmiş beştir. Sonrasında beş çarpı otuz beş yüz yetmiş beş. Sonra yedi çarpı yirmi beş yüz yetmiş beş. Burada kendisi hariç diğerlerinin toplamı otuz beş, yirmi beş, yedi, beş ve bir. Topladığımızda altmış yedi, yetmiş iki, yetmiş üçtür. Üçüncü çalışmamız iki yüz yirmi beş sayısının pozitif tam sayı çarpanlarından kaçının iki basamaklı olduğunu bulunuz. Pozitif tam sayı çarpanlarını yazalım. bir çarpı iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi beş. Sonrasında üç çarpı yetmiş beş, iki yüz yirmi beş. beş çarpı kırk beş, iki yüz yirmi beş. dokuz çarpı yirmi beş, iki yüz yirmi beş. on beş çarpı on beş, iki yüz yirmi beştir. Burada kendisi üç basamaklı zaten. iki basamaklı olanları soruyor. Burada çocuklar on beşin karesi iki yüz yirmi beştir. on beşi iki defa saymayacağız. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört tane iki basamaklı pozitif tam sayı çarpanı vardır. Dördüncü çalışmamızda yüz yirmi ile yüz elli sayılarının kaç tane ortak pozitif tam sayı çarpanı olduğunu bulunuz demiş. Önce pozitif tam sayı çarpanlarını yazalım. bir çarpı yüz yirmi, yüz yirmi, iki çarpı altmış, yüz yirmi, üç çarpı kırk, yüz yirmi, dört çarpı otuz, yüz yirmi, beş çarpı yirmi dört, yüz yirmi, altı çarpı yirmi, yüz yirmi, sekiz çarpı on beş, yüz yirmi, on çarpı on iki, yüz yirmidir. yüz ellinin ise bir çarpı yüz elli, yüz elli, iki çarpı yetmiş beş, yüz elli, üç çarpı elli, yüz elli dört çarpanı yok, beş çarpı otuz, yüz elli, altı çarpı yirmi beş, yüz elli, yedi yok, sekiz yok, dokuz yok, on çarpı on beş, yüz elli. Burada kaç tane ortak pozitif tam sayı çarpanları var? Bakın birler ortak, ikiler ortak, üçler ortak, beş ortak, altı ortak, sonra on ortak, on beş ortak, yirmi değil otuz, otuzlar ortak. Sonra da başka ortak yok. iki, dört, altı, sekiz tane ortak pozitif tam sayı çarpanları vardır.
Beşinci sorumuzda yüz seksen sayısının pozitif tam sayı çarpanlarından kaç tanesinin çift sayı olduğunu bulunuz demiş. Evet, yüz seksenin pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım. Çocuklar bir çarpı yüz seksen yüz seksen, iki çarpı doksan yüz seksen, üç çarpı altmış yüz seksen, dört çarpı kırk beş yüz seksen, beş çarpı otuz altı yüz seksen, altı çarpı otuz yüz seksen, sonrasında dokuz çarpı yirmi yüz seksen, on çarpı on sekiz yüz seksen. Tabi burada altı çarpı otuz, bir de sekiz, on çarpı on iki çarpı on beş yüz seksen. Evet, on iki çarpı on beş yüz seksen. Evet, şimdi bakalım çift olanlar iki var, dört var, altı var, otuz, otuz altı, altmış, doksan, kendisi var, on, on iki, on sekiz, yirmi var. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane çift çarpanı vardır. Altıncı çalışmamızda aşağıda verilen sayı bulmacalarındaki boyalı olmayan karelere birden yediye kadar olan doğal sayıların tümü yazılacaktır. Yuvarlak içindeki sayılar bulunduğu satırdaki ya da sütundaki sayıların çarpımıdır. Buna göre P artı R artı S artı T toplamını bulunuz demiş. Evet, şimdi ilk tablomuza bakalım. Şimdi bakın burada on dört var. on dördün çarpanları bir ile on dört. Tabi birden yediye kadar kullanacağımız için bir ile on dördü kullanamayacağız. iki çarpı yedi de on dörttür. Dolayısıyla iki ile yediyi kullanacağız. Tabi burada iki ile yediyi kullanırken de görüyorsunuz yirmi sekize. yirmi sekizin de çarpanlarından biri yedi olduğu için buraya on dört ile yirmi sekizin kesiştiği kareye yazacağız. yedi ile ikinin çarpımı on dört. Sonrasında yedi ile hangi sayıları çarparsak yirmi sekiz yaparız, ona bakacağız. Biz burada e, on sekiz var. on sekiz ile otuz var. Bakın burada on sekiz ile otuzun ortak çarpanlarından biri altıdır. altıyı yazacağız buraya. Peki altıyı yazdıktan sonra beş ile altının çarpımı otuz olacak. beşi buraya yazamam. Şuraya yazacağım. beş ile altının çarpımı otuz. Buraya da bir yazacağım. Ve yedi kere bir yedi. Buraya da dört yazacağım. dört kere yedi de yirmi sekiz. Geriye ne kaldı? bir, iki, üç kaldı. Evet. dört, beş, altı, yediyi yazdık. üçü de buraya yazarsak on iki olacak. Dolayısıyla iki çarpı beşten R on olacak. P'yi de altı bulduk. E altı R on artı diğer tablomuza bakalım. Ee, burada da yine ortak çarpanlara bakacağız. Çocuklar burada yirmi sekiz var. Burada kırk iki var. kırk iki ile yirmi sekizin ortak çarpanı yedidir. yediyi buraya yazalım.
Sonrasında yedi kere altı kırk ikidir. altıyı buraya yazıyoruz. otuza ulaşmak için altıyı beş ile çarpmam gerekir. E o zaman biz beşi buraya yazarsak, bakın burada on var. onun çarpanıdır beş. biri de buraya yazarsak beş kere bir beş. beş çarpı altı da otuz olur. Sonra beş kere iki on olur. iki ile üçün çarpımı altı olur. bir, iki, üç, beş, altı, yediyi yazdık. dört yazmamız gerekiyor. Buraya da dört yazarsak bir kere dört dört, dört kere üç de on iki, T'yi de bulmuş oluruz. Dolayısıyla S'yi dört bulduk. T'yi de on iki bulduk. Topladığımızda on altı, yirmi altı, otuz iki olur. Evet, burada bırakalım. Diğer dersimizde diğer kaldığımız yerleri çözeriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.